Kısa bir aranın ardından işte bunu konuşalım demeye devam ediyoruz efendim. Şimdiki konumuz Körfez. Körfez ülkelerinde işte son dönemde programın başında da ifade ettim ya, işte oradan gelenlere gayrimenkul satmaya çalışıyoruz, şirket ortaklıkları vesaire bir sürü şey konuşuluyor veya işte turist olarak geliniyor. Son dönemde bu çok popüler olmaya başladı. Kötü bir şey diye söylemiyorum ama asıl konuyu kaçırıyoruz çünkü orada aslında tersten baktığınızda da iş olanakları var. Peki o iş olanakları ne durumda? Bölgeyi çok iyi bilen bir isme döneceğiz. İş insanı, finans uzmanı Hakan Hanoğlu bizlerle birlikte. Sayın Hanoğlu, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz umarım.
Sağ olun, hayat mücadelesi devam.
Allah kolaylık <laughs> versin diyeyim hepimize. Şimdi Üstad, zaman zaman zaten o bölgenin nabzını sizde tutuyorduk. Irak eksenli o körfeze kadar giden bütün bölgede hakimsiniz. Son dönemde iş olanakları itibariyle bölge konuşulmaz oldu. Ya gündemin arkasında kalıyor ya da orada iş olanakları mı bitti? İşin aslı astarı nedir? Orada nasıl bir potansiyel var? Biraz sizden dinlemek isterim son durumu.
Yaklaşık 15-20 yıldır Arap ülkelerinde, özellikle Arap Yarımadası'nda, yani bunun en uçtaki Umman'ından tutun Yemen'ine, İsrail dışındaki tüm Arap ülkelerinde projem var.
Hı hı.
Hepsinde çalıştım, gittim, geldim, gördüm, kaldım. Ama özellikle son 2 yıldır artık Türk müteahhidi müteahhitlik yaparak ya da inşaat yaparak para kazanmayı bıraktı. Oradaki Arapların parasını Türkiye'ye nasıl çekebilirim ya da nasıl yararlanabilirim düşüncesine döndü. Sizin de sorunuzun içinde bir yerde onu yakaladım zaten.
Hı hı.
Maalesef o pazarı kaybeder hale gelmeye başladık. O pazarı tekrar kazanabilmek için. Çünkü ben 10 yıl önce gittiğimde inanın havaalanında neredeyse kırmızı halı sereceklerdi. Türk müteahhidi geldi, Bağdat'ta iş yapacak.
Hı hı.
Bağdat'ın en büyük alışveriş merkezini yaptım ben orada.
Doğru.
Basra'da 2 yıl önce ben tüm şehrin altyapısını, elektrik, su, kanalizasyon, fiber, optik kablolar vesaire gibi şeyleri yaptık, yapıyorduk. Ama Türk müteahhidi artık kolay para istemeye başladı. Ve bu doların düşüşü, yükselişi yani bize göre aslında bir avantaj olabilecekken maalesef Türk insanı en basit işçisinden, düz işçisinden müteahhidine kadar bir şeyleri değiştirmedi. Neden değiştirmedi? Ben 10 yıl önce 3000 dolara götürüyordum işçiyi. Ama 10 yıl önce 1 dolar 1,5 TL'ydi. 2 yıl önce 1 dolar 5 TL'ydi. 2020'nin Temmuz'undan bahsediyorum. 5 liraydı. Bugün olmuş 20 lira. Yuvarlak konuşuyorum. 18-19 önemli değil. 20 lira ama o işçi hala 3000 dolar istemeye devam ediyor.
Eğer o işçi doların 5 liradan 20 liraya çıkması, yani 4 katına çıkmasına rağmen fiyatını değiştirmeyip, ücretini değiştirmeyip hala 3000 dolar istemeye devam ederse biz oraya Türk işçisi götüremeyiz. Ben orada şu anda Hintli işçi kullanıyorum. Hiç beğenmediğim Çinli işçi kullanıyorum. Ben orada diğer Avrupa ülkelerinden gelen işçileri 1500-2000 dolara kullanıyorum. Ama Türk işçisi burada kahvehanede oturup diyor, ama gel dediğim zaman ama hanımlar alacağım, ben 10 yıl önce 3000 dolara gidiyorum. Şimdi de 300 lira istiyorum diyor.
Hakan Bey
Ayda kadar.
bir ara bir ses gitti geldi ama anladığım kadarıyla dediğiniz şu, bu kur dikkate alındığında Türk işçimizin de birazcık burada toleranslı davranması gerekiyor. Kur maliyeti çok arttı müteahhitin. O yüzden de imtina edip işin kolayına kaçıyor diyorsunuz.
Evet efendim, çünkü eğer işçi bazında bu düzeltme yapılmazsa formene, onun üstünde taşerona, onun üstünde alt müteahhide, onun üstündeki ana müteahhide kadar herkes aynı şeyleri sürdürecek demek.
Doğru mu anladım? Hı.
O zaman da ben avantajlı halimi kaybediyorum. Oysa bu dolar avantajını kullanabilsek, eskiden 120 milyon dolara aldığımız işe biz artık 90'a yapıyoruz diyebilsek ki daha fazla para kazanıyoruz TL bazında olsa. Çünkü oradaki insan kazandığı parayı orada harcamıyor. Bizim Türk işçimiz orada harcamıyor. Taşeron orada harcamıyor. Kardan bahsediyorum.
Hı.
Maliyetlerden bahsetmiyorum. O kar rakamını TL bazında %100 artıralım. Ama doları aynı tutarak %500 artırmış oluyoruz. O yüzden o taşeronlar, o işçiler aynı rakamları istemeye devam ettiği sürece bizim oraya Türk işçisi ve Türk taşeronu götürme ihtimalimiz yok.
Peki Üstad, bir ifade kullandınız.
Çünkü bir şey değişmemiş oluyor.
Onu orada açalım. Bir 4 dakikam var ama bunu öğrenmem lazım. Çünkü şöyle bir ifade kullandınız. Pazarı kaybetmek üzereyiz. Şimdi üzereyiz çok kritik bir ifadedir. Yapılabilecek bir şey var demektir. Kaybettik deseydiniz film bitmişti. Siz de Fenerbahçe muhabbeti <laughs> yapardık. Ama üzereyiz dediğiniz anda bir şeyler, bir hamle yapmamız gerekiyor. Ne yapmamız lazım?
Vallahi Müteahhitler Birliği'nde de bunu konuştuk. Tüm tesisat müteahhitleri toplantılarında da konuştuk. Ben bağlanabildiğim bütün kanallarda, kendi özel blogumda ya da Twitter hesabımdan her zaman söylemeye çalışıyorum. Arkadaşlar, doların değerinin artması ihracat yapan ve yurt dışında iş yapan insanlar için bir avantajdır. Evet, üzülüyoruz. Üzülüyoruz. 3 yıl önce aldığımız mazotun bugün nerelere geldiğini biliyoruz ama bu avantajı kullanamazsanız o pazar komple elinizden gider. Çünkü hiçbir şey değişmiyorsa eğer, bu durumda ben müteahhit olarak artık çalıştırdığım Türk işçisini ben çalıştırmaz hale geliyorum. Bırakın yabancıları.
Hı.
Çünkü ben 100 milyon dolara mal ettiğim, 100 milyon dolara sattığım işi 70 milyon dolara mal etmeliyim ki 30'da kalsın bana, taşeronuma ve diğer kazançlara. Ama bu kalamayızsa ben o zaman gidiyorum Hintli çalıştırıyorum.
Ve adamlar 24 saat çalışmaya hazır insanlar.
Doğru.
Bizim çocuklar gibi 8 saat, 10 saat, tamam burası çok sıcak, terör var, şu var, kabul ama bakın ailemize ekmek götürüyorsak buradan o kadar uzakta, Türkiye'den o kadar uzakta bir yerde bunu yapıyorsak bunun bir maliyeti olması lazım. O işçi Bağdat'ta şantiyeden 24 saat çıkmıyor efendim. Çıkmıyorsa sadece bir sigara parası var onun. Yemeğini ben veriyorum. İçeceğini ben veriyorum. Yatacağını ben veriyorum. Çalışıyor. Sadece günde bir sigara içiyor ya da iki paket fark etmiyor.
Ki sigara sağlığa zararlıdır bu arada.
Onun dışında bir gideri olmamasına rağmen sonuçta siz sorunuzun özüne geleyim. Vaktin az olduğunu biliyorum. Yapılabilecek şey evet var. Yapılabilecek şey şu, işçisinden, düz işçisinden, formenine, uzmanına ve taşeronuna kadar herkes yeni dolarlara göre yeni maliyetlerini hesaplayıp kar paylarını TL'ye göre hesaplamaları lazım.
Hı hı.
Dolara göre değil. Eski dolar karları artık kalmadı.
Hı hı.
Buralar artık uzak doğuluların eline geçiyor. Hintlilerin, Çinlilerin eline geçiyor. Bunu durdurabilmek de Müteahhitler Birliği'nin elinde bir, hükümetin elinde iki. Hükümet oraya götürülecek işçiler başına özel teşvikler yaratabilmeli, çıkarabilmeli. Bu konuda bizzat bakanlığa ben yazılı bilgiler de verdim. Müteahhitler Birliği'ne de rapor sundum.
Hı hı.
Bu çok bir şekilde şu anda işçi maliyetlerimiz, Türkiye'den götürülen insan maliyetlerimiz %400 arttı efendim. Bu inanılmaz bir şey. Tabii ki enflasyonun arttığını biliyoruz ama buna rağmen o işçi enflasyon kadar bari biraz artırsın ama dolar bazlı istemeye devam ederse bu olmayacaktır. Türk müteahhitleri de lütfen, bu çok önemli bir şey. Daha geçen ay başıma geldi. Bir Türk müteahhidinin kazandığı bir ihaleye diğer Türk müteahhidi gidip iptal ettirmeyecek. Örneğin İsraillerin hep örneği verilir.
Hı
İsrailli bir firma gidip bir yerde bir ihale aldığı zaman o sektöre başka İsrailli firma o ülkede girmez. Neden? Çünkü ülke kazanacak. Zaten İsrailli almış onu. Ama biz Türkler birbirimizi vuruyoruz. Bu çok çok önemli. Hatırlarsanız 7-8 sene önce yine böyle bir program yapmıştık. Ulusal kanaldaydı zannediyorum o sırada.
hı.
O sırada yaptığım programda da bunu söyledim. Türk Türk'ü vuruyor. Zaten iş az. Bir de birbirimizi vurmayalım. Ve o vuran Türk de kazanamıyor zaten. Benden sonra o da kazanamıyor. Kazansa bile benim aldığım fiyatın yarısını alıyor. Böyle şeyleri yapmayalım. Bir organizasyon şart. Yurt dışı müteahhitler için bir organizasyon devlet eliyle yapılmak zorunda. Özellikle Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu özel sektörün elindeyken çok güzel çalışıyordu. Hisarcıklıoğlu zamanını söylüyorum.
Hı hı.
Ama sonra devlet bunu artık bakanlık nezdinde yönetmeye başladıktan sonra maalesef artık bir kamu kurumu haline geldi. Artık insanlar orada seçimle gelmek, başkan olmak, konsey başkanı olmak eskiden bir anlam ifade ederken artık atamalarla neredeyse yapılmaya başlandı. O yüzden birbirimizi kırmadan el birliğiyle o ülkeleri tekrar kazanmalı ya da kaybetmekte olduğumuz pazarı yeniden canlandırmalıyız.
Sayın Hanoğlu, çok teşekkür ediyorum. Böyle benim hissiyatla bir şekilde bunu konuşmak lazım dediğim konu biraz deştikçe sizin bilgileriniz doğrultusunda baktığımda Çok kritik bir hal almış ve zamanlaması da şimdi galiba. Bir hamle yaparsak oradaki iş olanaklarını kaçırmama şansımız var. Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bir değerlendirmeydi.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere üstadım. Efendim, Körfez ülkelerinde iş olanakları neler, mevcut durum ne? İş insanı, finans uzmanı Hakan Hanoğlu'ndan dinledik. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın